Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte agamın hesabını sıfırdan kuracağım. Başlıkta da gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar iki yüz aboneye çok az kalmış. Bir destek olup bizi iki yüz yapın be. Laf uzatmadan şimdi videoya geçelim. Öncelikle yine sıfır bir kadro kurduk arkadaşlar. Menajerimiz Xabi Alonso. Başka Deschamps var. Mevcut değil zaten Zeytler. Bir de Luis Roman var. Pep Guardiola. Buradan baktığımız zaman yüz beş Rijkaard var. yüz beş Griezmann var. yüz dört Messi falan var. Şimdi kurmaya başlayalım. Kaleye Çeh'i katalım. Çok iyi bir kaleci. Sağ bek Costacurta olsun. Sol bekte Roberto Carlos mükemmel olur. Stoper hattımızda buradan Rijkaard, yüz beş Rijkaard'ı çektik direkt arkadaşlar. Yanına Van Buyten, çok iyi, Van Buyten'i çok severim arkadaşlar. Buraya göbeğe Skuls'u katalım. Orta saha ikilisinde Messi'yi sağ kanata katacağım aslında. Griezmann'ı şuraya katalım. Neymar'ın Brezilya kartı çok güzel. Aslında Baresi de varmış. Ona da bir bakalım. Rijkaard değil de Van Buyten'le değiştirelim. Van Buyten iyi bir stoper ama Baresi de iyidir. Buraya Bellingham'ı kattık. yüz bir Bellingham. Santraforumuz. Santrafor'a da arkadaşlar buradan güzel bir isim katalım. Biraz Santrafor'da Havertz olsun ya da Mbappe olsun. Bu Mbappe biraz hızlı. Şimdi yedeklere katalım. K G'ye dayalı yapacağız arkadaşlar. O yüzden Beckenbauer'ı katalım. Havertz'i falan hepsini katalım. Kimmich'in bu kartı eski bir kart. Danielson. Yani Danielson'ı ben bir türlü ana hesabıma çıkartamadım ya. Zaten etkinlikte üç dört ay önce gitti. Buradan De Bruyne, yüz iki De Bruyne, Van Buyten. Şimdilik hesap şu şekilde ama Max G G'yi ben de merak ettim. Maradona'yı da buradan katalım arkadaşlar. Van der Vaart ve son olarak Yorke. Yanına da Neymar'ı mı katalım? Neymar değil de Musiala'yı katalım. Neymar olmuyor çünkü. üç bin yüz altmış beş oldu arkadaşlar. Güzel bir hesap oldu. Gördüğünüz gibi üç bin yüz altmış beş K G'li bir hesap. Hesap gerçekten de güzel arkadaşlar. Bakalım, galiba bu Saka yüz iki oluyordu. Hayır, o da yüz birmiş. Ama hesap yine de güzel arkadaşlar. Yedek oyuncuları da şu şekilde. Odegaard falan var. Ribery, Salah, Pot dolu. Eski kartlar var. Hakim Ziyech Dünya Kupası. Beşiktaşlı olduğundan dolayı Beşiktaş kartları var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar milli takım kartları. Hesap şu şekilde oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha çok böyle videoların aslında K G üç bin yüz altmış altı oldu arkadaşlar. Bu Ter Stegen'i sonradan fark ettim. Hesap şu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha çok böyle içerikler istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi yanda çıkacak videolara beğenip bana destek olursanız sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi götü yırt gözlük.